Her girişte böyle ya. Her girişte böyle ya. Yemin ederim Azat. Ya gerçekten bazen Azat çok can sıkıyorsun ha. Azat. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, geçen gün de bahsetmiştim. Her girişte böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Azat'ı dışarıda bırakıyoruz çiftlikte. Ee, Azat tutuyorum. Azap içeri giriyor. Sonra Azat'ı bırakıyorum. Çünkü girişte daha stresli geçiyor. Yani girişte daha bir böyle e, aksiyonlu oluyor. Daha çok dalma ihtimalleri oluyor birbirlerine. Her girişte bu kısa süreli bu problemi yaşıyoruz derken ağacıma bakıyorum. Evet, ağacım, yani geçen sene de aynı şeyi yaşadık. Ee, ağaçlarımız şimdi bu ağacın filizlenmiş. Ee, ama ne olur bilemem. Şunlara bir bakayım. Yok. Onlarda bir şey yok. Bu kadar uğraştık. Ettik. Ağaçlarımızın hiçbir tanesi tutmadı. Bir tanesi başta tutmuş. İnşallah tutar yani, bari o kadar. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Azat. Daha artık seni Azap bile kale almıyor. Bu diyor her zamanki huyu. Bunun her zamanki huyu. Yani artık Azat, Azap bile kale almıyor. Evet, Sultan'da bir kızan durumları var. Şöyle videonun başında da bir hey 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 Sultan. Ya Sultan, ne yapıyorsun kızım sen ya? Videonun başında şöyle bir beğeni alalım arkadaşlar. Videomuzu bir beğenelim. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Sultan'ı görüyor musunuz? Zeyna normalde çok sıkıntı bir köpek boğuştuğu zaman. Ya Sultan bir de enik Zeyna'ya da alacak. Sultan Hanım kızana geliyor. Bu kızan Sultan'ı boş geçmekte fayda var ha. Aşkının yanına gitti. Şimdi arkadaşlar Zeyna'yı e, köye götürmeyi düşünüyorum. Ama geçen videoda söyledim. E, Zeyna'yı şu an mesela diyelim ki şu an dedim Zeyna'yı gel Zeyna gel. Gel kızım. Bak şöyle bir alın diyelim. İşte bu problem bu. Yani o kapının oraya götürene kadar Zeyna ya artık beni mi ısırır? Artık bağır, bağırtısından kulaklarımız mı e, sağır olur? Böyle problem var. Zeyna'yı bir gün denk getirirsem kapının önündeyken, yani kapının önündeyken denk getirirsem hemen kapıyı açacağım. Zeyna çık diyeceğim. Çıkacak. Bu türlü götüremiyorum. Kucağıma almam lazım. Ee, en son onu deneyeceğim. Ben o zaman da bağıracak büyük ihtimal. Aşıklar birbirlerini buldular mı yoksa? Paşa Sultan çok güzel olur arkadaşlar.
Ama bahsettiğim gibi Sultan için beklemek lazım. Beklesek daha iyi olur. Biraz meşakkatli olacak yani, onu Sultan'ı içeride tutacağız. İçeride kalacak. Bugün e, bir gürültü koptu. E, gittim, e, Kral Lady ile eşleşmiş. Beni çok ilgilendirmeyen bir konu. E, ama işte biz Lady ile Azap'ı eşleyelim, şöyle yapalım, böyle yapalım deyince geçen sene de aynısı oldu. E, davara gidiyor diye söylendi. Sonra köydeki bütün köpeklerle eşleşti. <laughs> Kendi bilir. Yapacak bir şey yok. Bir de gene parazitler bu kanalda e, gene geliyorlar, gidiyorlar. Yani ben bunları zamanında ağır da konuştum. E, dedim ki kardeşim e, belli ki sen e, sana biz ne yapsak sen e, gene şey yapacaksın. Basit bir insansın çünkü. Yani o klavyede e, insanları işte yargılayan bir modelsin. Yani oturduğun yerden hani derler ya, dön bir kendi götüne bak. Affedersiniz. Ba- başkaları için de söylüyorum bunu. Hani insanları böyle yargılıyorlar ya. İşte şöyledir, böyledir. Yani sen bir dön bir kendi bir kıçına bak. Ondan sonra insanları yargıla. Ee, bu, bu modeller her zaman var arkadaşlar. Çünkü klavye şeydir. Klavye insana cesaret verir. Aslında ibret alem olsun diye birkaç tanesini böyle alacaksın, o klavyeye bir tarafına sokacaksın. E, aklını başına getireceksin. İbret alem olsun diye. Yapar mıyım? Bende böyle bir delilik var. E, pire için yorganı yakarım ben. E, gene bu modeller çoğalmış, bilmiyorum. E, geliyorlar. İşte geçen bu Alessan abiyle konuşmamızda kalkmış. İşte sen haksızsın falan. Kendi fikirlerini söyleyenlere bir şey demiyorum. Bu modellere söylüyorum. Yani e, bunlar e, bir yerine bir şey kaçsa benden bilirler. Hey! Dur! Azat! Çık oradan! Çık! Çık! Yani sen haksızsın şöyle. Ya sen kimsin? Sen neyin nesin? Bu köyde ne, yaşananları ne biliyorsun? Neye göre konuşuyorsun? Ee, vallahi dediğim gibi yani ben bunları zamanında adam akıllı sövdüm de yani. Biraz insanda ar, namus, şeref olur, onur olur. Dedim ki yani kardeşim bu kadar zoruna gidiyorsa, geceleri uykuna giriyorsam psikolojini bozmuşum demek ki. Bayağı çekememezlik var. İzleme beni diye söyledim. Ee, bunları engelliyorum. Bunların hepsini böyle basıyorum gidiyorum. Ee, bunlara bir doktor tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Ee, <laughs> bir ilaç var böyle, ismi Bisiktirol. Ondan kullanabilirsiniz. Yani bisiktir olun şuradan. Uzak durun buradan. Gidin başka kanalları izleyin kardeşim. Benim kitlem kaliteli insanlar. Düzgün insanlar. Yani gelip burada şurada huzur bozmayın. Tamam, sakin. Ya yeter artık ya. Kaybolun oğlum şu kanaldan ya. Yani engelliye engelliye bitireceğim sizi en sonunda da. Yani yürüyün gidin oğlum şuradan.
Ne ruh hastası adamlarsınız siz. Kaybolun oğlum şu kanaldan ya. Gidin ablanızı izleyin. Var ya bir tane ablanız. Gidin onu izleyin. Değişik modeller ya. Vallahi inan, inanılmaz insanlar var gerçekten. Ee, biz işimizde gücümüzdeyiz. Ekmeğimizi kazanıyoruz. İşimizi layığıyla yapmaya çalışıyoruz. Dürüst bir insan olmaya çalışıyoruz. Bunlar da maalesef var ama bunlar işte bazen böyle dayanamadığım, böyle ağır konuştuğum bir videoda bu olsun. Boş adam kişiyle, kaliteli adam işiyle uğraşır diyerek videomuza devam ediyoruz. Bazen diyorsunuz ki ya şu şeylere cevap verme Uğur diye. Böyle bazen cevap veriyorum. Evet, şimdi Bozi Hanım'ımıza bakıyoruz. Bu arada fıstık kızandı arkadaşlar. Fıstık kızandı ama yani e, öyle bir şey var ki bende gerçekten güzel köpek gördüğüm zaman dayanamıyorum. Mesela dün o Gorbi dediğim köpek çok şahane bir köpek. Hakikaten çok güzel bir köpek. Şeytan diyor git fıstık onunla hep. Bu arada şeytan diyor, şeytan diyor. <laughs> Yani içimden bir ses diyor ki git onunla işte. Gerçekten değişik bir kan, kaliteli farklı bir kan kat. E sonra diyorum ki ya piton var ya, ne gerek var onun onunla eşleşmeye diye düşünüyorum. E, fıstık kızanda piton fıstık yapabiliriz. E, piton fıstık yavruları e, Oğuz'daki gönderdiğim yavru başarılı, güzel bir yavru. E, piton fıstık yapabiliriz. E, bu konuda sizin düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Oğuz sen de bir kızana gelmedin. Bir geliyor gibi oldun, içeri kapattık. Aradan bir ay geçti. Şimdi bakıyorum durumlar ne? Evet, aa, tamam. Azap çat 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 diye vuruyor dişlerini. O zaman bir şeyler olabilir. Evet, Sultan'da da var. Ama dediğim gibi Sultan'ımı eşle, eşlemeyeceğim. Yani e, tahminim yakın zamanda bir kızan durumu olabilir. Çünkü iyi beslendi. Yaşına geldi. Mayıs yirmi dört arkadaşlar. yirmi dört Mayıs doğumlu. Geçtiğimiz sene yirmi dört Mayıs'ta doğdu. Ee, o yüzden bir yaşına bu yirmi dört Mayıs'ta gelecek. Tam da kızan zamanları yaklaşıyor. Artık Sultan'a biraz acılı geçecek onun için. İçeri kapatacağız. Ee, içeride biraz hey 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 hey. İçeride biraz canı sıkılabilir ama e, buna katlanmak zorundayız. Dur Bozi. Oha Bozi. Ulan Bozi ayı gibisin ya. Her şey yaptığında bir tarafımı morartıyorsun ya. Sakin.
Bozime bak be. Bozime bak, Bozime. Evet. Bozi'nin gönlü azapta. Öyle görünüyor. Şimdi bugün davara gideceğim. Saat şu an on iki buçuk. Koyunlarımızı sağdık. Hemen köpeklere getirdik, yemek verdik. Birazdan gideceğim, bir çaydır içerim. Videomu yüklerim. Sonra davara. Paşa ile Sultan'ı yapalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Ama şu an değil. Yani gene bir üç ayı bulabilir. Çünkü ilk kızanı boş geçireceğim. Bir daha kızana gelecek. Ondan sonra sizin bu anlamda yorumlarınızı bekliyorum. Yıldız Hanım'ın doğurmasına az kaldı. Bugün heyecanla geldim ama belki dedim doğurmuştur. Ee, artık çünkü zamanı geliyor. Daha var. Daha zamanı var. O ne? Enik sesi mi geldi? Daha doğurmamış. Daha var. Evet, bu görüntüler çok önemli. Bu ne durumda olduğunu, nereye doğru gidiyoruz ona bakacağız. Eyvah! Sultan da aynı şey. Fıstık da aynı şey. Kızanların aynı döneme denk gelmesi bazen iyi bazen kötü oluyor. Bir anda bir yavru yoğunluğu oluyor. O biraz şey oluyor ama iyi tarafı hepsini bir anda yapıyorsunuz. Dönem dönem değil yani. Bir dönemde hepsini yapıyorsunuz. Bazen de bazen iyi bazen de kötü oluyor. İyi tarafı işte mesela duman gibi dişimizin işte e, doğuran diğer dişilerden onun yavrularını süt annelik yapması bu sene biraz riskli olabilir arkadaşlar. Yıldız, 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 yıldız bu konuda e, az çok anlıyorsam e, tehlikeli bir hayvan olabilir.
Bir takımda şeyler var. Dikkat ediyorum. Ee, böyle bana haksızca, şerefsizce yorum yazanların hemen yorumlarını beğeniyorlar. Gerçekten sizleri gördükçe kendimle gurur duyuyorum. Ee, doğru yolduğumu, yolda olduğumu, e, başarılı bile biri olduğumu, doğru işler yaptığımı sizler sayesinde öğreniyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Ee, böyle nerede bir kaypak bir adam var, kalkıyor bana bir aksi bir yorum yazıyor. Hemen onun yorumlarını beğeniyorlar. Dikkat edin. Zavallılık yani, onlara söyleyecek bir şeyim yok. Onların e, olması beni gururlandırıyor gerçekten. Çünkü insanlar e, çekemediği insanlarla uğraşırlar. Yani umurunda olmayan birisi veya işte ona basit gelen biriyle uğraşamazlar. Genelde kıskandıkları insanlarla bu tür şeyler yaparlar. Sizlerden bir ricada bulunmak istiyorum. Ee, kanalda arkadaşlar hem videolarımızı hem de yorumlarımızı beğenelim. Yorumlarda e, birbirlerimizin yorumlarını beğenelim. Ben hayatım boyunca böyle e, kıvraklarla uğraştım. Bunlar e, gıcık yaparım böyle insanlara. Delikanlılık yoktur bunlarda. E, bunlarda her bok vardır yani. Türlü türlü dedikodular, şeyler. E, insanlıktan nasibini almamış insanlar bunlar. Sizlerden ricam kanalda güçlü olduğumuzu gösterelim. E, bu kıvraklar e, bizim kanalımızın ne kadar güçlü olduğunu, nasıl bir aile olduğumuzu görsünler. Ben şimdi gidiyorum. Piton biraz daha geçsin. Ee, ondan sonra gideceğim davara. Davarıma bakacağım. İşime gücüme bakacağım. Biz boş adam değiliz. Biz insanlarla uğraşmıyoruz. Biz işimizle uğraşıyoruz. Bugün de biraz yorgunluk var üzerimde. Sabah kalktığımdan beri bir halsizim. Bahar havası mı artık ne bilmiyorum.
Bazen enerjik zamanlarım oluyor. Bugün böyle bir vücutta bir sanki kırgınlık var. Bazen böyle konuşuyorum. Ee, bunlar hak ediyor çünkü arkadaşlar. Ee, böyle adam akıllı giydiriyorum bunlara. Eminim böyle kıpkırmızı oluyorlardı sinirlerinden. Olsunlar, daha çok kudurtacağız onları. Ee, dediğim gibi bir gün tepem atarsa da o klavyeye bir tanesini bir yerine sokabilirim. Yaparım bunu. Ee, benim çevremin güçlü olduğunu da bilmiyorlar. Ee, yani bunu da yaparım, hiç acımam. Bugün videoda bundan bahsetmek istedim. Sizlere büyük selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Onlara da bahsettiğim bisiktrol ilacını tavsiye ederim. Bisiktir olsunlar, alsınlar, kullansınlar, adam olsunlar diye. Herkese hayırlı günler. Daha da kötü konuşmak istemiyorum. Ee, bu kadar söyleyeceğim. Zaten onlar e, ne dediğimi anlamışlardır. Herkese iyi günler diliyorum.